Evet, hepinize günaydın. Bugün size aslanları tanıtacağım. Bu Çakimiz, Çaki, Kangal, Sibirya kurdu kırması. Yat bakayım Çaki, yat bakalım. Yat, yat koçum, yat, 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 yat. Çaki, yat bakayım. Yat gıdıklayayım seni, yat. Heh. Evet, şimdi hop, cüssesine bakmayın, bu çocuk daha. Öyle kendini sevdiriyor, sev beni diyor. He? Çaki, mutlu musun? Ya sen de biraz korkunçsun Çaki ya. Allah. Ama çok tatlı. Telefonu da düşürdük. Heh. Tamam. Ne oldu? He, bebiş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kay gözleri. Evet, bu da bizim maskot Rita'mız. Bütün köpeklere maskotluk yapar. Bize de maskotluk yapar. Genelde Eyzi ile çok araları iyi. Çünkü aynı yaşta doğdular. İkisi de 9 aylık şu an. Çaki, dur. Evet, Eyzi gel bakalım, atla. Rita bir dur. Rita bir dur. Heh, Eyzi hoş. Gel. Gel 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 gel. Oh. Tamam tamam tamam. İşte Rita bırakmaz böyle herhangi birini sevmemizi. Şimdi Karam'ın yanına gideceğim. Oraya gelecek muhtemelen. Bu da Karam. Labrador. Karam. Karam. Bak koçum. Ne oldu? Ne oldu? Evet, Rita hemen burada. <laughs> Rita niye bırakmıyorsun? Tamam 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 tamam. Yalnız bu arada bu Çaki çok kıskanıyor benim. Tamam tamam tamam. Tamam. Ne oldu Karam? Ne oldu? Seni de seviyorum bak. Bu da 2,5 yaşında. Labrador. Çok akıllı bir köpek. Arkadaşımız. Değil mi Karam? Atla bakalım. Sen de atla üstüme. Atla atla atla. Atla Karam. Atla. Heh. Evet. Bugün hava da çok güzel. Bunlar hiç durmadan saatlerce böyle oynayabiliyorlar. Öyle bir özellikleri var. Yorulmuyorlar hiç.
Rita ile Eyzi 9 aylık. Çaki 1,5 yaşında. Karam 2,5 yaşında. En büyükleri Karam. Orta boy Çaki. Bu biraz adamın dibi, çok duygusal bir köpek. Öyle çok sevgi istiyor. Bebek gibi aynı. Bence Rita'dan falan daha ufak şeyi var Eyzi'den. Duygusal tarafı çok. Ama baktığımız zaman maşallah bir canavar gibi aynı. Halbuki öyle değil. Bakın ellerini öyle tutmuş. Gevşemiş, kendini bırakmış. Değil mi Çaki? Mutlu musun? Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Elle elle. Öyle bebek gibi beni sev diyor bu kalıbına bakmadan, utanmadan. Değil mi Çaki? Hı? Öyle beni mıncıklayın diyor. Tamam, mıncıklayalım seni. Öyle bu da saatlerce duruyor böyle severseniz. Vaktiniz varsa. Öyle bir yatış yok. Bebek gibi aynı. Gel gel. Geç kaldın Rita. Gel. Evet, Rita tabii ki her zamanki gibi böyle Çaki'nin keyfini kaçırıyor. Evet Çaki. Yok, Çaki'nin keyfi kaçmamış. Çok yaşa. Evet. Evet, şu an ben çok mutluyum diyor. Çok yaşa. Şu an keyfim yerinde diyor. Bu cüssesiyle bir de üstüme atlıyor. Atla bakayım. Gel. Çaki atla. Gel. Hop hop. Atlamayacağım mı? Hı, tamam. Tamam atlama. Ha, yine mi seveyim seni? <laughs> Tamam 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 sakin. Ha, gevşe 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam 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 tamam. Şunlara bakın. Karman çorman oldular. Tamam tamam, sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Ben onlara bakıyorum. Tamam bırak, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bak onlar da oynuyorlar. Kaşınıyorlar. Gel. Fazla abartmayın. Canınızı yakmayın. Easy. Oh. Ne? Sen de mi istiyorsun gıdı gıdı? Sen de mi gıdı gıdı istiyorsun? Evet, sana da gıdı gıdı yapalım. Ama Karam burada tek kaldı. Olmaz. Karamla da oynayın bakayım. Abinizle. Ha? Kıskanma. Kıskanma. Tamam. Olmaz ama Çaki. Çok ayıp. Çok ayıp. Bu da cici bak. Bu da. Korkma korkma telefondan. Gel. Gel. Tamam tamam. Sen Çaki'ye bakma, tamam mı? Tamam mı aslanım benim? Ay. Karam sen büyüksün ya. Nasıl atlıyorsun üstüme? Ben gidiyorum Karam. Bay bay. Gel. Harbiden simsiyah bir şey hiç. Ha, biraz beyazımız varmış ha Karam buralarda. Ha, tamam. Ama %99'u kapkara bu arkadaşın. Yat bakayım Karam. Yat. Yat bakayım Karam. Yat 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 bakayım. Oo, sen hoşlanmıyor musun ondan? Sen yatmaktan hoşlanmıyor musun Karam? Hı?
Ne oldu? Sen de diyorsun ki beni sev, değil mi? Beni sev böyle gıdığımdan. Ayakta sev diyorsun, değil mi beni? Ayakta mı sevelim seni? Hı? Yeter mi? Yeter mi? Bitmez mi? Çok yaşa. Hadi bakalım, akıllı akıllı oynayın. Tamam mı? Gel Rita. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.